Oğlum olmak lazım.
Ne yapacağım lan?
Şimdi bak bunu bir araştır.
Elimi niye yalıyorsun?
Uzun çalışanları.
Eldivenden daha temiz ya.
Şimdi sabit girersen süper. Ama tura girip de saatin olmazsa mesela gündüz bir iki saat boşluğun olur. Gece bir anda derler. Gecenin ikisinin üçünde hadi bakalım yürü nereye nereye yürü nereye.
Evet. Çöp topluyorum usta. Yani boş zamanlarımda akşam mesela iş e, dönüşünde evde boş durmayayım diye çocuk var biliyor musun? Çocuk evde dersini rahat rahat çalışsın diye ben de çocuğu kendine bırakıyorum. Delikanlı kendisini bulması lazım mecburen. on beş yaşına girmiş. Şimdi ona şöyle yap böyle yap desem ona ayıp olur. Ama e, kendi haline bıraktığım için babalık görevimi bu şekilde yapıyorum. İlla mal mülk değil. Kesinlikle onlar e, bizim gibi e, dilsiz olabilir. Anlıyorlar ama. Kesinlikle biz onları hayvan olarak göz ardı etmeyelim. E, bunların e, yaratılışındaki sebeplerden bir tanesi kendi canlarıyla beraber bize e, yüce yaradanı hatırlatmak gibi bir şeydir. Sadece bu değil. Kedisi olsun, böceği olsun, bazen ben fark ediyorum. Karıncanın bile bize faydasının olduğunun farkına vardım.
Neler topluyorsun mesela genelde?
Evet, yani bu çöpte işime yarayanları, para edenlerini topluyorum. Hatta işe, işime yaramayanların bazıları da böyle e, sokak e, şey hayvanları geliyor. Evet, geliyorlar. E, adamlar alışmışlar, öyle diyelim. Yani illa benim zenginliğime değil. Ama sevmişler. Allah razı olsun. Ben de onları seviyorum.
Peki.
Bana verdiği yüce yaradanın sevgi, iyi onlar da hissediyor herhalde ki ben onun farkına varım. Ee, ondan dolayı bana ben, bende var olan sevgiyi onlarla paylaşmam gerekiyor.
Peki.
Onların da belki koruma içgüdüsü, ek, ekmeğe veren bir insan olarak mı desem yani. Ama onlar da beni e, bazen oturuyorum burada, yanıma geliyorlar, koruma içgüdüsüyle benim yanıma yanaşıyorlar. Evet. Onun farkına vardım ben. Gel. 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 Yok, poşeti yeme. Poşeti yeme. Gel. Otur orada. Otur. Tamam. Seni bir de eldivensiz seveyim. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel. Hı? Ah, tamam.